Ah, kamyon gelmiş. Kasasında da Orbis topları getirmiş. Bir tane de üzerinde sayılar yazan ahşap platform getirmiş. Bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bakın, burada da kocaman balonlar var. Ve pijamaskelilerin havuzunu getirmiş.
Ah, uy, ah, eh, ah, uy, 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 ah, ay, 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 ah. Nail Baba, ben de geldim.
Hadi bu orbizleri havuza dökelim.
Nail Baba, havuzda ben yüzeceğim. <laughs> Bak. Benim kutumda da neler var.
Aha, burada iki tane yeşil halka var. Anladım. Halkaları bu çubuklara dizeceğiz. Ama burada iki renk var. Turuncu ve yeşil.
Nail Baba, bak bak burada renkli kocaman balonlar var. Bunların içinde olabilir. Hadi patlatalım.
Hayır Gekko, bunlar çok büyük. Eğer patlatırsak çok gürültü çıkarabilirler ve başkaları rahatsız olur.
Ama Nail Baba, halkalar orada. Nasıl çıkartacağız balonlardan?
Sen hiç merak etme Gekko. Ben bunun çözümünü bulurum. Çözüm balonun ipini çözmekte. Evet evet içinde.
Sizce balonun içindeki halkalar ne renk? Evet, mavi. Bir tane.
Nail Baba, hadi şimdi de sarı balonun havasını indir.
Olur Gekko. Gekko korktu.
Oy, o nasıl bir ses çıkarttı? Çok korktum. Uy.
Sizce bu balonun içerisindeki halkalar ne renk? Hemen bakalım. Sarı. Bir tane daha sarı ve bir tane de aşağı düştü. Üç tane sarı halka. Sırada kırmızı balon var. Demek ki onun içerisinde de kırmızı halkalar var.
Yaban arısı gibi ses çıkartıyor.
Evet evet Gekko.
<laughs>
Burada da evet dört tane halka var. Hayır, bir tane daha var. Beş tane halka var. Bir, iki, üç, dört, beş.
Oh, hadi Nail Baba, onları çubuklara dizelim.
Tamam Gekko. Önce bir numaralı.
Mavi. Ah, mavi arka işte burada. Hoppa. Hoppa. Tamam.
Şimdi sırada iki numara.
Hmm, yeşil yani benim rengim. Ah, hemen şuradalar. Oy.
Bir, iki, üç numara.
Üç tane sarı halka bulmam gerek. Oy. Ah, işte buradalar.
Harikasın Gekko.
Bir, iki, üç.
<laughs> Nail Baba hadi bir an önce acele edelim. Ben yüzmek istiyorum. Bak dört tane turuncu burada. Beş tane kırmızı olan da burada. Hadi takalım.
Tamam Gekko, kızma. Sanırım senin arkadaşların gelecek. Beraber yüzeceksiniz. Turuncuları da alalım. Bir, iki, üç, dört, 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 dört. Evet, dört.
Hadi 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 hadi.
Buraya da kırmızılar. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bravo! Vüp vüp vüp. <laughs> Bakın gemi gibi oldu. <laughs>
Merhaba, biz geldik.
Ay yüzeceğiz ama havuzun içinde su yok.
Merak etmeyin çocuklar, işte su geldi.
Oley! Hoppa.
<laughs>
Nail Baba bak sana gemi gibi oldu demiştim.
Evet, bu gemi gibi. <laughs> Hey, çok güzel. Baykuş kız, sen de gel.
Atlıyorum. <laughs>
<laughs> Hop.
Çok güzel. <laughs>
Hop. Hop.
Oh, iyi ki havuz keyfini çağırmışsın bizi Gecko. Bu, bu, gemi, bu. <laughs> Bu. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Hey, çok eğlenceli.
Kanatlarımla yüzüyorum. <laughs> Yavaş su sıçratıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Hadi çocuklar, size iyi eğlenceler. Ben de uyumaya devam ediyorum. Sizin işinizi tamamladım.
Su çok güzel.